Merhaba arkadaşlar. Kia Sorento ile hafif bir offroad sürüşü yapacağım. Aslında toprak yollar da offroad'u biraz önce geçtim. 4 çeker almak zorunda kaldım. 4 çeker olmasa muhtemelen dönüş yerinde kumlu bir yere geldi. Kaldı araba yani 2 çekerde. Kaydırdı bayağı bir, çıkamadık. Yani tabii altı komple kürekle temizlersin çıkarsın, o ayrı mevzu. Ama 4 çekeri alınca ağır devir takviyesine dahi, arazi vitesine dahi hiç gerek kalmadan 4 çekerle çıkabildik. Ufak tefek doğal güzellik, çok güzel bir yer bakın arkadaşlar. Şuradan küçük bir dere akıyor ama şöyle bir küçük bir şey sürüşü yapayım dedim Sorento'yla. Meraklısı olan doğa sever arkadaşlar. Bakın güzel. Tabii şey sabitleme şeyin falan yok. <laughs> Ben normalde biliyorsunuz dedektör videoları çekiyorum. Ve küçük çaplı bir hem doğa videosu, bakın şu güzelliği bir görüyorsunuz arkadaşlar. Çok şu karşımızda şey Yamula Barajı. Ağzımda sigara vardı, o yüzden <laughs> tam konuşamıyorum. Yamula Barajı'nın oradan da çok güzel manzara yakalarsam onu da yayınlayacağım. Şu vaziyette birkaç dakikalık böyle bir kısa bir güzelliği görüyorsunuz. Bir tane sabitleme cama alsam iyi olacak. Hatta bir de aksiyon kamerası denilen tarzda bir şey de alınabilir de. Doğa ve offroad sevdiğim için hafif offroad yani. Böyle kırıcı offroad değil yani, böyle tangur tungur girip hani yükseltme yapıyorlar ya pick-up'lara falan. Aks kesme falan yapıyor arkadaşlar. O yükseltme maalesef sağlıklı değil. Şu an bu ilk kasa Kia Sorento'lar hakiki arazi aracıdır. Sonrakiler öyle değildir. Arazi vitesine varınca, yerden yüksekliğine varınca kadar sonraki kasalarda yerden yükseklik azaltıldı maalesef. Yani piyasadaki en uygun arazi araçlarından biridir. Yükseltme olarak yalnızca lastikten yükseltme var. Ama AT lastik yok üzerinde. Petlas'ın güzel bir lastiği var. Şey yok ama. Ama jantı 18'e çıkarılmış. 16'dan tabii yanak biraz düşürdük. Ama toplamda yine yükselti var. Yükselmiş bir miktar. Hatta bazen böyle dönüşlerde sert şeyde dururkenki dönüşlerde, yolda değil yani. Hafif de sürtme yapıyor lastik yuvaya yapıyor ama bir sıkıntıya yol açmıyor. Yani lastikten de bir kademe falan iki kademe yükselttiğiniz zaman yani tadından yenmez, çok güzel bir araç. Arazi için mükemmel maşallah. Sağlamlık açısından da ben ne kadar oldu? Vallahi 6 ayı geçti bir kere. 8-10 ay. 10 ay oldu mu vallahi herhalde o civarda. Uzun yola da çıktım bir miktar. Aşırı uzun değil ama böyle 3 saatlik falan 2 saat yola da çıktım. Şehir içinde müthiş rahat. Tork konvertörünün otomatik şanzımanın yeri bir başka arkadaşlar. Yani o çift kavramalarda falan <laughs> otomatik şanzıman size kolaylık sağlayacak. Siz ona kolaylık sağlamaya çalışıyorsunuz sürekli. Ama tork konvertörü evet az daha fazla yakar, hemen çok daha sağlam. Çok daha sağlam. Hem de Çok güzel o şehir içi konforu. Hiçbir şekilde istedi bırakın kendi kendine gidiyor araba, anlatabiliyor muyum? Ama şeyde onu yaparsanız ısınma uyarısı verir riskli biliyorsunuz çift kavramalılarda. Hani şeyler var ya, DSG, MSG en fazla arıza yapan. Her neyse arazide muhakkak tork konvertörü, ya otomatik kullanıyorsanız tabii. Tork konvertörü CVT de olur. CVT olur. Tork konvertörü de en güzelidir ama. Bakın çift kavrama arazide hemen ısınma verir. Neden? Bir taş var bir dur kalk. Bir çamur var bir dur kalk. Anlatabiliyor muyum? Yani muhakkak bu tarz şeylere girmeniz gerekiyor. O yüzden tork konvertörlü şart. Onu söyleyeyim. Mesela Nissan Navara'larda maalesef bildiğim kadar 7 ileri çift kavrama ki Renault'un olması lazım o. Tam Renault'unkiler EDC'ler gerçekten daha sağlam. Fiat'ınki de öyle bakın. Fiat'ın çift kavraması da Renault'unki hakikaten nispeten benim görebildiğim etrafımda daha az arıza veriyor. Ama arazide tork konvertörlü şart arkadaşlar. Pick-up'ların hepsi tork konvertörlü. Yalnızca Navara'da yaptılar. Galiba Amarok'ta emin değilim. Onun ikisi de ben yakınımda yok. Yakınımda birisinde yok Amarok, bilmiyorum ama onu tork konvertörlü mü yoksa DSG kullanmış olsa gerekler. Yani bence hiç ideal değil yani. Sorun çıkarmaz çıkarmaz. Bir yerde size bir ısınma uyarısı verir verir. Anlatabiliyor muyum? Kalırsınız orada bir yarım saat bekle soğusun diye mesela. Yani Hyundai Tucson'larda falan da çok sık rastlanabilen bir durum bu. Dolayısıyla arkadaşlar tork konvertörlü bu otomatik şanzıman <laughs> programı gibi oldu biraz ama şöyle çok amatörce çekiyorum. Öyle bir aklıma geldi anlık. Şöyle doğal güzellikleri yani müthiş gerçekten. Müthiş. Yani bu şehir içi süslü arazi araçları diyorum ben. Onlarla tabii şu anki güzel yer. Ama bazı yerleri var benim gittiğim çok bozuk mesela. Şu an otomobil dahi gider. Bak hızlı hızlı gidiyor ama biraz bozulsun korkarsınız onlarla yani. Altı değecek mi bilmem ne mi. Dört çekerleri yok zaten hemen hemen hiçbirinin. Dolayısıyla araziye hiçbir şekilde çok hafif böyle bir hani köyünüzün toprak yolu vardır düzgündür de tarlanıza bir bahçenize gidersiniz ayrı mevzu, otomobilden az yüksektir birkaç santim. Ama biraz daha iyisine gireyim şöyle bir zevk alarak doğa içlerine gireyim derseniz ya inanın Kia Sorento'nun şu kasalarından, ilk kasalarından başka çok fazla alternatif, pahalı alternatifler var. Pick-up istemiyorsanız yalnız. Pick-up istiyorsanız ayrı mevzu. Pick-up'ın da kendine göre ticari araç diye geçiyor. Hız sınırından tutun yılda bir muayeneye, yol tutuşları bozuk çoğunun, hepsinin değilse de. Yani o yüzden biraz sıkıntılı olabiliyor. Sigaramı söndüreyim pardon. Dolayısıyla arkadaşlar çok ideal bir araç. Aklıma geldi böyle video çekmeye gidip geliyordum. Tarlamıza yakın bir yere. Ya benim tarla değil de komşumuzun tarlasına bakmaya gider tesadüf bir yer. Dolayısıyla böyle bir bakın şöyle gösterebiliyor muyum ki acaba? Uzak kaldı ama şu dönüşte daha güzel. Müthiş bir göl manzarası karşılayacak birazdan bizi.
Burası Kayseri merkeze yakın. Ünlü çok büyük Kayseri'nin Yamula ya da Yemliha ya da Kuşçu Barajı da deniyor. Kuşçu Çevril köyleri, sınır köyler. İleride Taşhan Emmiler köyleri. Kayseri'nin en güzel yerlerinden birisi bence. Bu Erciyes dağlarının yamaçları daha çok tercih ediliyor tabii. Belki yerleşim oraya daha yakın, öbür tarafa buluyorlar. Hacılar, Hisarcık falan, Kıranar'da ama bu civarda müthiş arkadaşlar. Yani bilhassa Çevril, Taşhan, şu taraflarda da Boyacı köyü var. Bir ileride Kuşçu. Şurada Kuşçu Marina var. Yanlış duymadınız, marina arkadaşlar. Bakın devasa baraj gölümüzde Kayseri. Biliyorsun ünlü bir Kayseri milletvekili mecliste konuşması var. Kayseri liman istiyoruz diye. Evet, liman yapıldı arkadaşlar. Şurada büyükçe hem de öyle küçük değil. Güzel bir marina binamız var. Tabii küçük çaplı böyle aktiviteler falan yapılıyor bazen. Balıkçılar artık küçük çaplı restoranları falan var oralarda. Şöyle göstereyim. Çok güzel vadiler. Şurada da şeyler vardı ya. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mağara oyulmuş yerler, eski yaşam yerleri bakın. Oyulmuş. Şöyle bir müthiş yerler. Yani inşallah daha profesyonel videolar düşünüyorum arkadaşlar. Doğa offroad'u da katarak içine, hafif offroad. Şu an biraz toprak yol sürüşü oldu. Offroad olmadı ama biraz daha da offroad katıp hafif offroad tabii ki. AT lastik çok sevmiyorum ben. Ağır AT, hafif AT olabilir ama şu asfaltta yol tutuşu bozuyor, frenleri bozuyor. Ve asfaltta da hızlı kullandığım için virajlarda falan yol tutuşu bozuyor. Yani güzel bir yol tutuşu süspansiyon arabanın hiçbir manası kalmıyor. Komple bozuyor yani yol tutuşu. Aşırı AT'ler var, ağır AT'ler, o BF Goodrich'in AT'leri falan. Ama hafif bir AT olur, o tamam. Arazi için, hafif arazi için uygundur. Şu an asfalt lastiği var üzerinde. Tabii bu tarz yollarda <coughs> çamur olmadıktan sonra gerek yok. <coughs> Ama biraz sonbahar kışa geldiği zaman tabii ki bu durumda AT lastik gerekebilir tabii ki, o ayrı mevzu. Yani mevsimsel takılabilir, ona bir şey demiyorum. Ama 4 mevsim AT takmayı ben all terrain lastik çok uygun bulmuyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi güzel bir göl manzarasına gidiyoruz. Bakın şuralar şöyle, şu kayalık yerler eski dönem hep yaşantı yerleri. Şu karşıyı görüyorsunuz, şu güzelliği arkadaşlar. Bakın şöyle. Oyma yerler var orada, tepede falan vesaire. Şöyle geliyorum. Bakın birazdan göl manzarası çok daha güzel karşımıza çıkabilir. Masmavi. Adeta deniz kenarı, okyanus kenarında gibi Kayseri liman ve deniz gelmiş arkadaşlar. Sağ olsunlar zamanında emeği geçenlerden eski tarihli, bayağı ama en yeni yapılan bildiğim kadarıyla. Çok büyük, Kayseri'nin en büyük ve merkeze en yakın gölü, baraj gölü, Yamula, Yemliha. Aslında orijinali bu 12 uyurlar var ya arkadaşlar. Ashab-ı Kehf, Kur'an'da geçer biliyorsunuz. 7 uyurlar ya. 12 uyur nereden çıktı? 12 havari ve 12 imamdan çıktı. 7 uyurlar olayı var ya, hani Kıtmir'le beraber. İşte Yemliha. Yemliha adında birisi Barajın son kısmı, baraj binasının olduğu yerde bir köyümüz var, belde, Yemliha adında. Oraya zamanda yerleşen herhalde Yemliha adında, orijinal Yemliha <laughs> değildir herhalde, Yedi Uyurlar'dan <coughs> adında birisinden yeri almış. Adı da oradan geliyor. Ben şimdi yukarı dönmem gerekecek. Sahiline doğru gidemeyeceğim ama şöyle son bir göstereyim dedim. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Ara ara böyle kısa doğa offroad videoları da çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere, iyi günler.